Bana yönelttiğiniz sorulara hem rasyonel düşünceyle hem ilgili ayetlerden destek alarak akıl ve mantık çerçevesinde çağdaş yaklaşımla vahyin sunduğu perspektifle cevap vermeye çalıştık. Bu kitapları okuduğumuz zaman biri modern zamanlarda dini anlamak ki bu imani mevzuları işlemişiz. İşte Allah'ı anlamak nedir? Allah'la yaşamak nasıl olur? İnsan neden var? Ne için yaratılmıştır? Ve insan nasıl yaşamalıdır? Akıl ve din ilişkisi ne durumda olmalıdır? Dinler ne işe yaramaktadır? Kur'an'daki sert üsluptan ve cehennem tasvirlerinden ne anlamalıyız? İslam sadece Hazreti Muhammed'le tamamlanan, tebliğ edilen bir din midir yoksa bütün dinlerin ortak adı mıdır? Mesela çok önemli bir şey, Sünnetullah nedir? Sünnetullah'ı anlamadan hayatı anlayamayız. Ruh ve beden ilişkisi, cehennem ebedi midir? Ki böyle zannediyorum doksan beş soruya burada cevap vermişiz. Biz bunları okuduğumuz zaman ki bu çalışmalarda çok titizlikle hareket etmişiz. Her şeyden önemlisi ayetlerden destek almışız. Akıl ve mantık çerçevesinde vahyin sunduğu perspektifle hareket etmişiz, cevaplara dikkat etmişiz. Her şeyi burada bulamayabiliriz ama etkileneceğinizi, faydalı olacağını, kafanızdaki pek çok soruya cevap bulacağınıza inanıyorum.